Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizler ile birlikte yeni güncellemeyle birlikte gelen bu hayvan barınağı mı desem, böyle bir yere burayı gezeceğiz işte arkadaşlar. Ve de kötü bir haberim var. Lily iyice gittikçe arkadaşlar kötüleşiyor. Bildiğiniz üzere hastaydı ya. Kontrole gidiyoruz ve iyice gitgide kötüleştiğini aldık. Yani ölebilirmiş. Ama bunu Aslı bilmiyor. Bu nedenle arkadaşlar belki biz de buradan hayvan da alabiliriz arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok. Çünkü cidden Lily bayağı kötüleşti. Aslı zaten oynayamıyor. Lily ölürse cidden Aslı artık nasıl yapacağız hiçbir fikrim yok. Ama ben de üzülürüm çünkü çok seviyorum yani. Herkes üzülür yani. Neyse, uzatmaya gerek yok. Bu nedenle yeni bir hayvan alabiliriz ama evimizde cidden 3 tane hayvan var. Bu nedenle çok almayı düşünmüyorum çünkü 2 köpek var. Köpek veya kedi almam çünkü zaten 2 köpek bir kedi var arkadaşlar yani. Ama Lily ölürse ne yapacağız bilmiyorum. Leslie'yi aldık zaten ama Leslie de zaten bir şey değiştirmemişti arkadaşlar. Neyse, biz devam edelim. İlk başta gezeceğiz. Şimdi ilk başta arkadaşlar ben buradan başlamak istiyorum çünkü çok güzel bir yer bu arada. Bakın çok tatlı böyle köpekmiş aslında bu ama çok da keçiye de benziyor nedense. Şuraya bakıyoruz. Burada bir tane böyle lavabo var. Bu arada ilk defa sizinle birlikte gezeceğim. Aslında burayı biliyorum ama sizinle birlikte gezeceğim sadece. Burada gördüğünüz üzere böyle yemek falan var. Böyle burada buzdolabı var yani. Buzdolabı desem belli değil çünkü bayağı küçük bir şey böyle. Burada böyle küçük bir tablo var arkadaşlar. Sonra buraya geldiğimizde ise bakın buraya böyle bunu söylemeye gerek yok. <laughs> Neyse, anladınız siz, görüntüsünden anlaşılıyor zaten. Neyse, burada poşetler falan var ve çok tatlış bir kedi var. Ay çok tatlışlar. Merhaba. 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 Neyse, biz gezmeye devam edelim. Ay çok tatlış bir şeymiş bu da. Neyse. Burayı Allah. Burayı görüyorsunuz zaten arkadaşlar ya. Çok fazla anlatmaya gerek yok. Burada da böyle bahçe kısmı var yani. Bahçe çıkış alanı var arkadaşlar. Bu da çok tatlıymış. Hepsi çok tatlı yani bence. Burada genellikle arkadaşlar kediler var ama çok tatlılar. Bakar mısınız ya? Yiyeceğim ben bunları. Cidden bunlardan sahiplenmeyi çok isterdim ama evimizde hayvanat bahçesi olacak artık. Yani Lily, umarım kötü şeyler olmaz Lily'ye.
Burada zaten çok tatlı böyle kedicikler var arkadaşlar. Ya burada büyük bir tavşan var ama bu bayağı büyük yani. Ben tavşan almayı düşünüyorum arkadaşlar ama bu kadar büyük almayı düşünmüyorum. Belki tavşan alırım. Bu kedinin de zaten gözünden engelli yani. Neyse zaten kedi almayacağım. Bu yüzden kedilere fazla bakmaya gerek yok ama çok tatlılar. Arkadaşlar şu minnoşa çok fazla benziyor. Bakar mısınız? Çok şirin. Sadece rengi farklı. Minnoş için bir kedi alsak aslında güzel olur ama konuşması gerekiyor Minnoş için yani. Neyse biz o zaman arkadaşlar yukarı çıkalım. Bu arada yukarıya çıkarken size bir şey göstereceğim. Bir dakika. Ha pardon, ben yukarıdaymışım zaten, aşağı inelim. Bakın yeni ekran olarak arkadaşlar bu çıktı ama hemen gitti gördüğünüz üzere. Neyse. Burada tatlış bir köpüş var. Biz buradan devam edelim. Çok tatlışlar. Buralarda kuş almayı hiç düşünmedim. Aslı zaten onları sevmez. Aslı için düşünüyorum çünkü Ahmet zaten hayvan istemiyor yani. Lili ölse de onun umuru olmaz. Yani üzülür ama yani o çok fazla böyle şey değildir. Bu yüzden Aslı'yı birazcık düşünmemiz gerekiyor. Neyse köpek var zaten. Burada biz köpek istemiyoruz. Aa, bismillah, bu ne? Oha çok tatlı. Ay yiyeceğim. Ay bayıldım. Ay ben bunu almadan duramam arkadaşlar. Çok şirin bir şey. Ya ay bayıldım. Arkadaşlar ben bunu almadan duramam ya. Neyse gezmeye devam edelim ama ben bunu alacağım. Kafama koydum. Ben bu tatlış tavşanı alacağım. Çok tatlış bir şey ya. Neyse. Buraya bakılırsa keçi falan var. Asla bunları düşünmüyorum. Burada da bir tane eşek var. Bunları asla düşünmüyorum. Burada da tavuk falan var yani. Bayağı güzel ev yapmışlar <laughs> neyse. Şöyle geçebiliriz. Biz daha bakalım çünkü belki daha güzel bir şey bulurum. <laughs> Ay baksana şunlar çok tatlıymış. Aa burada da şeyleri falan yapılıyor. Yani aşıları falan da kontrolleri yapılıyor. Merhaba. Merhaba. Neyse alacağım ben bunu, kafama koydum bir kere. Ama şimdi mi alsam bilemedim ya. Neyse. Ben alacağım ya da ya. Allah. Ben bunu alırım. Çok tatlı. Yani aslında normalde ben nasıl yani kafama koyduğum şeyi alırım ama bu şimdi evimiz hayvanat bahçesine dönmesini birazcık düşünmem gerekiyor. Ama yine de biraz bence videoyu uzatmadan ben bunu alayım arkadaşlar. Çünkü aşırı tatlış bir şey. Neyse geçelim.
Bir dakika ya. Ben bunun bakım eşyalarını falan almam gerekiyor ilk başta. Bir yok, bunlar şöyle veteriner eşyaları galiba. Neyse arkadaşlar, o zaman biz üstten galiba bakım eşyalarını falan soralım yani. Öyle sonra geliriz. Bu arada arkadaşlar ben artık bu ekranları kırpmak istemiyorum. Çünkü çok tatlı görünüyorlar yani ve hemen 2 saniyede geçiyorlar. Neyse kırparım. Ama bu videoyu kırpmayı düşünmüyorum çünkü çok güzel gözüküyorlar. Merhaba, bir şey soracağım. Evet. Acaba bu tavşanı almayı düşünüyorum da bunun bir ismi var mı? Hayır, ismi yok ama onu siz koyabilirsiniz yani zaten. Tamam. Bakım malzemeleri nereden alabilirim bunların? Yani bakım malzemesi genellikle satmıyoruz ama nasıl yani? Yani böyle siz isterseniz kimliğini falan çıkartırız yani ama şey yapamayız. Bakım malzemesi satmıyoruz. Tamam, o zaman kimliğini çıkartalım. Bakım derken yani istiyorsanız şöyle mamalar falan var ama onlar da tavşana var mı bilmiyorum şu anlık. Neyse ben bulurum bir yerden. Neyse tamam, bu köpeği şimdi burada alalım. Onun işi bitti zaten. Şöyle koyalım. Evet. Şöyle ben bunu bırakayım be. Ha tamam, buraya koyun. Evet. Şimdi ise buradan halledeceğiz bunu. Bir dakika. Hemen bunu tavşan yapmamız lazım. Heh, arka planı böyle yapacağız. Çünkü tavşan bulamadım. Neyse <laughs> önemli değil ama isterseniz böyle bir şey de olabilir. Yok yok, böyle patili kalsın arka plan. Tamam. Şöyle rengine bir biraz bakalım. Bir saniye. Mor oldu ama şu anda ben bunu bir değiştiremedim. Heh, tamam böyle. Şimdi fotosunu çekeceğiz. Evet tamam, hazır. Bir dakika, bir dakika. Şu an ben çıktım burada. O yüzden <laughs> bunu atmamız gerekiyor. Bunu ben bir hallederim şimdi. Tekrardan çekeceğiz. Şöyle çekilelim. Heh, tamam oldu şimdi şu anda. Buyurun. Teşekkürler. Evet, o kedinizin. Ay kedi diyorum, <laughs> kusura bakmayın. Tavşanınızın kimliği olacak. İsmini siz artık sonra koyarsınız zaten. İsmi siz düşündüğünüzü koyarsınız yani. Tamam. Neyse biz şimdi buradan poşet alacağız böyle.
Kimliğini koymak için ama bir dakika, benim elimde kamera var. Kediyi ne yap? Ay. Arkadaşlar benim dilimde kedi dolanıyor yani her zaman. Neyse, tavşanı da artık poşete atmak zorundayım, orada kalsın. Neyse, parasını ben birazdan ödeyeceğim çünkü daha aşısını yaptırmak gerekiyor mu? Hani bir dakika. Aşısını yaptırmak gerekiyor mu? Evet hanımefendi, almadan önce gerekiyor. Tamam o zaman gidip yaptıralım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar geldik. Evet, tavşanın aşısını yaptırmaya geldik de. Tabii. Şöyle örneğin işi bitti. Tamam, sakin ol, sakin ol. Senin işin bitti, tamam mı? Burada kalabilirsin. Evet, tavşan burada. Tamam, çok tatlıymış. Şimdi şuraya şöyle koyalım. Almamız gereken bir şey var mı böyle? Genellikle yok ama zaten tavşan hasta falan değil. Hasta olursa gelmeniz yeterli yani. Onun için bir ilaç falan hazırlarım. Tamam. Onun için iğne iyi alalım. Heh, tamam. Şimdi evet, şöyle geçeyim. Tavşan kaçabilir. O yüzden tutmamda yardımcı olur musunuz? Tamam. Birazcık biliyorsunuz tavşanları zaten. Evet. Hemen başlayalım. Cız. Bismillahirrahmanirrahim. O ses neydi? <laughs> O ses tavşandan mı çıktı ya? <laughs> Neyse. <laughs> Cidden anlayamadım. Neyse, önemli bir şey değil. <laughs> Evet değil. Bir dakika, şundan hemen şey yapmamız gerekiyor. Ha tamam. Şöyle, ha tamam. Evet. Tavşan hazır. Gidebilirsiniz hanımefendi. Şu tüpü buraya koyayım. Tamam, teşekkür ederiz. Evet tamam arkadaşlar, şu an bunu ne yapsam bilemiyorum. Videomuz bu kadar olacak. Ama almamız gereken bir şey varsa tabii. Yoksa yani. Neyse. Ben gidip bildiğiniz üzere yani bunun eşyalarını falan daha alacağım ama bu videoda o yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü video gayet uzun oldu bence. Ne kadar olduğunu şu anda bilmiyorum ama gayet uzun oldu. Neyse, çıkartayım şöyle tatlı tavşanı, şurada bir dursun. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kanala abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.